Herkese merhaba. Utku Bengisu İhracat kanalında bugün sizlere Afrika pazarını anlatacağım. Afrika ekonomisinden beklentiler, Afrika niçin önemli, Türkiye-Afrika ilişkilerinde geldiğimiz nokta ve bu ilişkilerin geleceği ne olacak, Türkiye'deki ihracatçıların Afrika'yı nasıl daha fazla keşfedebileceği, nasıl daha hızlı ticaret geliştirebileceği noktalarda da önerilerimi sizlerle sıralamış olacağım. Türkiye-Afrika ilişkilerine bakmadan önce Afrika kıtasının ekonomik performansı ve hinterlandını bir gözler önüne sermek istiyorum. Afrika aslında bir nokta dört milyarlık nüfusuyla ve nüfus artış hızına bakıldığı zaman dünyanın geleceğinde önemli rol oynayacak yegane kıta. Bugün bir nokta dört milyarlık nüfus ve bu nüfusun yüzde yetmişi otuz beş yaşının altında. iki bin elli yılında dünya nüfusunun yüzde yirmi beşi Afrika kıtasında doğan insanlar tarafından oluşturulacak. iki bin yüz yılına geldiğimizde dünyada yaşayan her yüz insanın otuz dokuzu Afrika kıtasında doğmuş olacak. Bu nüfus artış hızı çok önemli bir yeni nesil ekonomik sınıfında, orta kuşak ekonomik sınıfında doğuşuna şahitlik etmemize neden olacak. Bugünkü bir nokta dört milyarlık nüfusun yaklaşık üç yüz kırk milyonu orta kuşak ekonomik sınıfın temsilcileri ve bu nüfus kendine ilişkin önemli bir talep doğuruyor. Dolayısıyla doğacak bu talep yaklaşık yıllık bir trilyon dolara uzanacak olan dış talep, ithalat talebi bütün dünyanın üreticilerini, önemli ülkeleri hedeflerin merkezine, kendini kurtarma planlarının hedeflerinin merkezine Afrika kıtasını koymalarına neden oluyor. bir nokta dört milyarlık bu nüfusun yüzde yetmişi otuz beş yaş altı. Dolayısıyla yeni doğan bu popülasyon, artan, gelişen bir talep ve yeni doğan bir talep dünyanın bütün ülkelerinin kendini kurtarma planlarının merkezine Afrika'yı yerleştirmesine neden oldu. Dünya üzerinde var olan bütün önemli madenlerin Afrika'da, neredeyse tamamının Afrika'da olmuş olması, önemli doğalgaz ve petrol rezervlerinin olması, dünyanın ihtiyaç duyduğu ciddi ham maddelerin tamamının koltan gibi, özellikle pil yapımında kullanılan, elektronik bütün malzemelerde kullanılan koltan gibi önemli madenlerin neredeyse tamamının, rezervlerinin tamamının Afrika'da bulunması dünyayı Afrika ile entegre olma zorunluluğuna doğru itmiştir. Şimdi düşünelim. Hem bir taraftan nüfusunuz artıyor, bir taraftan bu nüfus çok genç, büyümek istiyor, daha iyi evlerde yaşamak istiyor, ekonomilerini geliştirmek istiyor. Dolayısıyla bu ihtiyaçlar bir talep doğuruyor. Bir taraftan ciddi anlamda bir madene sahipsiniz. Dolayısıyla bu madenler işleniyor. Bu madenleri işlemeye gelen şirketler bir konut, otel, rezidans ihtiyacı doğuruyor, yol ihtiyacı doğuruyor. Hastane, okul, kolej gibi insanların yaşamak zorunda olduğu ve almak zorunda olduğu hizmetleri doğuruyor. Dolayısıyla bir tarafta bir talep patlaması var, bir tarafta nüfus patlaması var, bir tarafta yükselen bir değer olarak madenlerin ve enerji kaynaklarının işlenmesi, ham madde kaynaklarının işlenip önemli üretici ülkelere taşınması hususu var. Dolayısıyla otuz bin kilometrelik bir sahil hattı ve Lojistik merkezi potansiyelinden bahsediyoruz. Bütün bu rakamlar dünyayı Afrika'da iş yapma zorunluluğuna doğru itiyor. Bugün bunu tartışacağız. Türkiye bu önemli pazarda, Afrika pazarında iki bin üç yılından beri stratejisini değiştirdi. Daha farkına vardı Afrika'nın. Daha farkındalığı yüksek bir stratejiyle, daha hassasiyeti yüksek bir stratejiyle sadece oradan bir şeyler alma noktasında hareket eden diğer dış güçlere, diğer dış güçlerin aksine Türkiye bir kazan kazan stratejisi ortaya koydu. Büyükelçilik sayısını arttırdı. Dolayısıyla bugün elli beş farklı ülkenin kırk üçünde büyükelçiliği olan Türkiye, Büyükelçiler Ligi'nde Afrika kıtasında en fazla büyükelçiliği olan dördüncü ülke konumundadır. Sadece büyükelçilikle değil, bugün Türkiye Cumhuriyeti yirmi altı ülkede de ticaret müşavirliği açarak Afrika'nın ekonomik altyapısında, ekonomik ilişkilerin altyapısını kurma noktasında inisiyatif almaya başlamıştır. Türk Hava Yolları kıtada açık ara en fazla uçuş ağına sahip ve yurt dışı odaklı havayolu şirketidir. Bugün altmış iki farklı destinasyon, kırk iki farklı ülkeyle kıtada rakipsiz bir uçuş ağına sahiptir ve bunu da gün be gün arttıracak stratejik kararlar açıkladıklarına şahitlik ediyoruz. Tabi bu durum neyi değiştiriyor? Kısa bir örnek vermek gerekirse, kıtaya Türkiye'den giden iş insanı sayısının bir kat artması son beş yılda ticaret hacmini dört kat arttırdı. Dolayısıyla artan ulaşım, ulaşım altyapısı güçlenen bir ticari işbirliğine ve stratejik ortaklığına doğru bizi götürüyor. Afrika kıtasında dikkati çeken bir şey daha var. Afrikalıların Türkiye'ye olan ilgisi. Tabii Türkiye'nin Afrika kıtasında sadece satan taraf, üreten taraf değil, aynı zamanda yatırımcı taraf olduğunu da Afrikalılar görmeye başladı. Kıtadaki yatırımlarımızın ekonomik büyüklüğü altı milyar dolar sınırını aşmış durumda. Ayrıca bin yedi yüz elli projeyi tamamlayan Türk müteahhitlik şirketleri kıtada toplamda seksen bir milyar dolarlık bir değer üretti. Tüm bu gelişmeler Afrikalıların Türkiye'ye olan ilgisini arttırmaya başladı. Bir taraftan da eğitim stratejimiz Maarif Vakfı aracılığıyla Afrika'da yönetilen iki yüz yirminin üzerinde okul, her yıl Türkiye'ye gelen otuz binin üzerinde öğrenci Afrika-Türkiye ilişkilerini örme noktasında güçlü bir stratejik aşamayı da beraberinde getirdi. Dolayısıyla Türkçe öğrenen insanlar, Türkçe öğrenen gençler, eğitimini burada alan Afrikalı öğrenciler kendi ülkelerine dönüp kuracakları bütün ticaret stratejilerinde Türk malları kullanmaya başladılar. Bu da Afrika-Türkiye arasındaki ilişkilerde Türkiye'nin popülaritesini, marka değerini arttıran yeni bir aşama oldu. Afrika kıtasında özellikle bu başarılı yürüyen diplomatik ilişkilerin hemen arka planında biz KOBİ'ler olarak da, ihracatçılar olarak da yeni bir strateji gütmek durumundayız. İhracatçı KOBİ'lerin Afrika kıtasında daha fazla sahada olma zorunluluğu doğdu. Hemen hemen dört milyon şirketimiz var. Bu dört milyon şirketin yüzde seksen sekizi KOBİ statüsünde. Bu KOBİ statüsünde olan şirketlerin de bugünkü ekonomik gündemde, bugünkü ekonomik koşullarda dövizle gelir sağlamaktan başka çareleri yok. Dövizle gelir sağlamak isteyen bir KOBİ'nin en kısa, en hızlı ihracat yapacağı kıta kuşkusuz Afrika kıtasıdır. Çünkü iğneden ipliğe ihtiyacı olan bütün ürünlerin neredeyse tamamını ithal eden Afrika kıtası şu andaki yüksek Türkiye algısı ve yüksek Türkiye markasının da etkisiyle Türkiye'ye doğru dönmüş durumda. Çin'de yaşanan kömür krizi, pandeminin ortaya koyduğu sonuçlar küresel tedarik zincirinde bir takım kırılmalara neden oldu. Bu kırılma sonucunda Afrika ile Çin arasındaki ilişki zarar gördü. Çünkü Çin'den Afrika'ya giden konteynerlar üzerine binen yüksek maliyetler bugün Türkiye'yi Çin karşısında bile Afrika'da avantajlı hale getirdi. Bir örnekle pekiştirelim. Bugün Çin'den Batı Afrika ülkesi Benin'e bir konteyner on dört bin beş yüz dolara giderken Türkiye'den aynı ülkeye konteyner beş bin iki yüz dolara gitmektedir. Bu da yaklaşık on bin dolarlık bir farkı, bir konteynerde yaklaşık on bin dolarlık bir avantajı Türk üreticisinin lehine doğru sunmuş durumdadır. İşte bu durum ve artan kömür krizinden dolayı Çin'deki fabrikaların üretim kapasitelerini düşürmeleri ve iç talebin ihtiyacını önceliklemeleri sonucu Afrikalıların tedarik zincirinde yeni partner arayışlarına sebep oldu. İşte bu noktada Türkiye'de Türkiye devreye giriyor. iki bin üç yılında Türkiye'nin Afrika'ya olan ticaret hacmi sadece beş nokta dört milyar dolardayken iki bin yirmi bir yılını otuz beş buçuk milyar dolar gibi rekor bir seviyeyle kapattık. Biz bunun kısa bir sürede elli milyar dolara çıkacağına inanıyoruz. Onun için Türkiye KOBİ'lerini Afrika ile iş yapmaya, Afrika'da kendilerini stratejik olarak partner bulup ticaretlerini Afrika merkezli yürütmelerini, ihracatlarında Afrika'yı öncelikleyen bir yeni strateji gütmeleri gerektiği konusunda tavsiyede bulunuyoruz. Afrika kıtasına ihracat yapmak isteyen firmalar neler yapabilir? Network sağlayabilir. Bu networkleri nasıl sağlayacaklar? Tabii ki düzenlenen forum ve fuarlara katılarak, bölgelere yapacakları seyahatlerle, iş seyahatleriyle Afrika kıtasında yeni partnerler bulacaklar ve şu anda motivasyonu yüksek, yani Türkiye ile çalışma konusunda motivasyonu yüksek olan bir dönemde hızlı bir şekilde kendilerine ticaret partnerleri bulacaklarına inancımız sonsuz. Yani bugün Afrika'ya ticaret yapmak için tam zamanı. Gün bugün. Dolayısıyla yirmi bir yirmi iki Temmuz tarihlerinde Gana'da yapacağımız forum, yirmi dört yirmi beş Ağustos tarihlerinde Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde yapacağımız forum, on dört on beş Eylül tarihlerinde yedinci defa Ankara'da düzenleyeceğimiz Türkiye Afrika Forumu ve on dokuz yirmi Ekim tarihlerinde Fil Dişi Sahillerinin Abidjan kentinde dördüncü defa yapacağımız Türkiye Fil Dişi Sahilleri İş Forumu'yla biz bu network bulma konusunda kendinize müşteri bulmak ve ticari partner bulmak konusunda inisiyatif almaya talibiz. Size bugün on dört on beş Eylül tarihleri arasında Ankara'da yedinci defa düzenleyeceğimiz Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu'ndan bahsederek bu videomuzu kapatmak istiyorum. Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu projesi Türkiye'nin üretici KOBİ'leri ve ihracatçılarının Afrika'da kendisine doğru partner bulma arayışında Türkiye'de Afrika'ya daha gitmeden burada düzenlenecek bir organizasyonla Afrika'nın geleneksel pazarlarında o bölgelerde ticaret hacmi olan, Hindistan gibi, Çin gibi, Birleşik Arap Emirlikleri ve Avrupa Birliği ülkeleri gibi Afrika'da etkili ülkelerin mallarını o bölgede satan yerel dış ticaret firmalarını Türkiye'ye davet ederek Türkiye'nin üreticilerini tanıttığımız, Türkiye'de üretilen ürünleri tanıttığımız iki günlük bir networking organizasyonu. Bunu yedinci defa yapıyoruz. Bir önceki organizasyonumuz bu sene Mart ayında yapılmıştı. Açılışını Türkiye Cumhuriyeti yirmi yedinci Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ın, Sanayi Bakan Yardımcımız Sayın Hasan Büyükdede'nin, Ticaret Bakan Yardımcımız Sayın Sezai Uçarmak'ın, MÜSİAD Genel Başkanı Sayın Mahmut Asmalı'nın, Ankara Ticaret Odası Başkanı Sayın Gürsel Baran'ın yaptığı, onur konuğu konuşmacı olarak yaptığı, yabancı misafirlerimizden de Mali Sanayi ve Ticaret Bakanı Sayın Mahmut Old Muhammed'in, Nijer Girişim Bakanı Sayın Ali Beti'nin ve Kongo Cumhuriyeti Özel Ekonomik Bölgeler Bakanı Sayın Emilia Ososu'nun başkanlığını yaptığı kalabalık bir heyetin geldiği, kırk bir farklı ülkeden yedi yüz kırk bir şirketi temsilen bin elli Afrikalı alıcıyla Türkiye'den altmış bir farklı şehirden iki yüz seksen iki üreticimizin ve ihracatçımızın iki gün boyunca B iki B ikili iş görüşmeleri yapmış olduğu programla Mart ayını başarılı bir şekilde kapattık. Şimdi Eylül ayında yine Afrika nüfusunun yüzde seksen beşini oluşturan kırk bir farklı ülkesinden gelecek bin iki yüz elli alıcıyı ağırlama konusunda heyecanımız yüksek. Bu hedefle yola çıktık. Bu sefer Türkiye'den dört yüz firmanın katılımını öngörüyoruz. Amacımız elli milyar dolara ulaşmasını hedeflediğimiz Türkiye-Afrika ticaret hacminde kendimize yeni partnerler bulmak, Anadolu'nun üretici KOBİ'lerinin Afrika'daki geleneksel pazarlara bir an önce ulaşmasını sağlamak için doğru alıcılarla onları buluşturmak istiyoruz. Dolayısıyla hareket kabiliyeti yüksek. Yani sadece Afrika'da durmayan, Afrika'nın çevresinde ve Afrika'yı besleyen ülkelere sık seyahat eden, o bölgelerde deposu olan, ticaret kanalı olan, müşteri havuzu olan, kendine ait portföyü olan firmaları Türkiye'ye davet ederek Ankara'da yapacağımız ikili iş görüşmelerinde firmalarımıza yeni ihracat pazarları oluşturma noktasında kararlılığımız yüksek. Herkesi on dört on beş Eylül tarihlerinde Ankara'da yedinci defa yapacağımız Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu'na davet ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.